E, listelediğimiz bir ürünün videosunu nasıl yükleriz? E, şimdi onu göreceğiz. İlk önce Amazon e, yönetici sayfamıza giriyoruz. E, buradan Inventory'den Upload Manage Videos sekmesine tıklıyoruz. Burada e, Manage Videos'tan e, Upload Video seçeneğine tıklıyoruz. E, daha önce benim yüklediğim bir tane var. Yeni yükledim bunu da. E, yüklediğimiz zaman böyle görünecek yani. Buraya e, videomuzu yüklüyoruz. Upload videoya tıkladığım zaman buradan Upload Video seçeneği geliyor. Buradan bu seçeneğe tıklayıp videomuzu seçiyoruz. Seçtiğimiz videoyu o e, yüklüyor. O yükleme bitiyor. Daha sonra buraya bir başlık yazıyoruz. Videomuzla ilgili bir başlık yazıyoruz. O başlıktan sonra aşağıya da e, hangi ürün ise o ürünün asinini buraya kopyalıyoruz. Ve şuraya da bir e, ön e, görüntü fotoğrafı. Eğer biz kendimiz o fotoğrafı ekleyeceksek biz kendimiz hazır olarak ekliyoruz. Eğer biz eklemezsek zaten şu videonun şu gördüğünüz ilk e, fotoğrafını kendi otomatikmen ekliyor. Ben şimdi beklemeyeceğim. Size göstermek için yapmıştım. Ekliyor. Daha sonra submit dediğiniz zaman şuradaki e, ekrana düşüyorsunuz. Bu e, Amazon bu sizin videonuzu kontrol ediyor. Bu bir gün iki gün sürebiliyor arkadaşlar. Daha sonra videonuz onaylandıktan sonra burada processing yerine live yazacak. O live yazdıktan sonra buradaki manage e, butonu açılıyor. O manage butonundan ürününüzü seçerek o ürüne videonuzu yüklemiş oluyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.